Şimdi Antalya'dan gönlü Toroslar kadar yüce, gönlü Akdeniz kadar engin Türkmen uşaklarına sesleniyorum. Hans, Sam, Tony, Johnny, Herkel, Frank alayı birden Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı silkmeye kalksalar başaramazlar. Anadolu çocuğu Recep Tayyip Erdoğan alayına yeter. Onun için yarın pazar günü sandığa gittiğinizde Hans'a bir tokat, Sam'a bir tekme, öbürüne bir kafa vurun, yerle bir edin. Sandıkta Recep, Recep, Recep deyin. Allah'a emanet.
Çocuklarımızın ruh sağlığı noktasında endişe taşıyorum. Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın BAHÇELİ konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica